Herkese merhaba arkadaşlar. otuz Kasım saat <laughs> on bir on beş. Bu parttan önceki videoyu izlemişsinizdir zaten. Hile geldi.
Bir anda belki patlarlar.
Onu da atacağım, bunu da atacağım.
Kısa geldi abi.
Efsaneden düşmeme challenge part iki.
İlk kan.
Bakalım nasıl olacak. Herkese şimdiden iyi seyirler.
İki kişi.
Şöyle ilk killimiz, iki killimize başladık.
Flashbang attı.
Karşımıza V N T klanı var bu
Tünelde öldü.
Bir kişi kaldı.
arada.
Temiz.
Helal oğlum. Helal helal helal.
Zula kazandı.
Bu adamlar iyi, oranları da var. Alırsak iyi olur. Güzel olur.
Bomba bölgelerini koru.
Alamazsak düşeriz zaten o yüzden.
Ya Bekir abi bu desenler ne böyle ya? Mif deseni gibi.
<laughs> Adam oğlum, adamın herkese ermiş hesabı, manyak ya.
Artmıyor.
Bir de Fırat Emre'ymiş.
Tünel yedi bombayı.
Aşağı flash attı.
Uzun yedim ben bombayı ya.
Tam kafadan.
Uzun vurdum bir, kaçtım geri.
Emre Allah Allah değil mi?
Gir lan kısaya, gir kısaya gir.
Üç falan var. Bayağı da var.
Bir tane daha var.
Kısa kel olan orada.
Mid, mid, Xbox'a.
Kel olan kısa.
Sağda. Çok güzel. Yüzde yüz info.
Çok kalabalık.
Üçü
Üç kısa.
Tamam tamam tamam.
de kısa.
Üç.
Bir kısa.
Biri kısa yolunda.
Midi kesiyorum.
Tek başınasın.
Aa, double oradaymış.
Mid kapı.
Ay double oradaymış. Mid kapı.
Oy öldüm.
Canlar low aslında iki kişi.
Aa, adam arkamdaymış.
Gladio kazandı.
Bir lan adam.
Aa, canları da az. Yo, az değilmiş lan. Ben bir taarruz aldım baba.
Bomba bölgelerini koru.
Birazcık bunlarla oynayalım bakalım.
Biri kırk, biri yirmi işte.
Hatta şöyle yapacağım.
Daha ne olsun. Short yakın gelmiş.
Şimdi sen tek alırsın ya.
Hayır.
<laughs>
Kapı var.
Uzun eli bir.
Yakın çünkü.
Kısa yolu kalabalık.
Abi basaya atmış adam. Base.
Ben...
Çöp.
Hadi oğlum. Hadi lan.
Çık kanka.
Çıktım.
Çöp.
Bir can var lan.
Helal. Videoyu kısa bir şekilde bölüyorum. Ucuz, güvenilir zula altın almak istiyorsanız hesap nokta com nokta tr en güvenilir adrestir arkadaşlar. Hemen alt tarafta bulunan değerlendirmeleri de görebilirsiniz. Hepsi yeni tarihli. Ve ayrıyetten sitenin şöyle bir avantajı var. Ücretsiz şekilde çekilişlere katılabiliyorsunuz. Farklı oyunlar oynuyorsanız da farklı yayıncıların çekilişlerine de katılabiliyorsunuz. Hesap nokta com nokta tr üzerinden alışveriş yapmak için kayıt linkimiz açıklamada mevcut. Tıklayarak kayıt olup hem bize hem de kendinize destek olabilirsiniz. Videoya geçelim. Helal oğlum.
Mid kapı var.
Körken vurdum adamı.
Kısa kısa.
Pit'in de.
Aa, kısa kısa kısa. Ulan zıplaya zıplaya geliyor.
Şöyle.
Zeytinde bir tane.
Uzun iki galiba lan. Pit var mıydı Emre?
Kısa zeytindeydi biri.
Biri kısada.
Xbox üstü çıktı yukarı. Aha şöyle. Helal oğlum.
Uzun son.
Kısa
İşte vermiyorlar.
Kapı dikkat.
kırk altı.
Side'da. Aa geldi.
kırk kırk beşi var Emre.
Kapı kapı kapı.
Sol sol sol. Helal oğlum sana be.
Evet.
Zula kazandı.
E-spor.
Geliyor da.
Oğlum adam on iki yedi, elli altı canı vardı, kırk beş kaldı. on bir yemiş oğlum.
Bomba bölgelerini koru.
Nasıl oluyor lan?
Fiu fiu sesleri hoşuna gidiyor mu Emre?
Zula bozuk.
Bozuk oyun kanka.
E, Yani arada.
Kısa var Emre.
Köpek gibi vurdum. Şansıma sokayım. Mid kapı.
Bir tünel.
Tünel geliyor abi, git be git be git be git. Biri daha uzunda lan.
Tek başınasın.
Zula'yı kalırsan Zula'da ölürsün. Vala'da ölmezsin.
Biri burada ya.
Top bir.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Arkama atlar mı o da meçhul. Ah be.
Gladio kazandı.
Oğlum benim
Adam H S yemiş gibi.
Sağda durup tararsan
anlamadığım.
Garip.
Zula'da işe yaramıyor ama o ya.
Hitbox daha düzelmedi şu. Körüm lan.
Benim de.
Tam kafadan.
Uzun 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 uzun. üç üç dört dört dört.
Size dikkat edin bak, size dikkat edin. Ne olur ne olmaz.
Ulan kaçamadım. Mid kapı dikkat. Mid kapı çöpte. Koş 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 koş. Helal oğlum size ya.
Zula kazandı.
O şiştim attı.
Bu ne biçim sis lan.
Emre.
Oğlum ben buraya attım. Sen de yakın değildir ki kanka.
Şuraya çarptı. Etkilenme flash'tır.
Tam kafadan.
Helal.
Biri tünelde.
Kısa pikleyecek.
Geliyor geliyor.
İki kişi.
Nice oğlum. İşte C beşin gücü.
Kısa pikleyecek. Lazer verirsin.
Üç kişi.
Tünelde bu.
Bir kişi kaldı.
Kısa öyle öyle kısa öyle.
Başarılı yiyemiyor.
Tam kafadan.
Tünel sniper.
Binin kafasına.
Tünel kendi tarafı. Sağa geçti. Sağ öldü.
Kasap. Kelle avcısı.
Oo.
Adam içeride bu arada.
Tam kafadan.
Kiral ya. İçeride bir de R vuruyor.
Dikkat çık Emre.
Öyle bir
Bak böyle bir var. Kısa var hala.
Sistem vurdu beni.
Kısa üç var üç.
Fırat sen ne?
İki kişi.
Oy.
Üç kişi.
O da orada
Bir kişi kaldı.
Abi.
Ama ama ayıp be, ayıp be.
Zula kazandı.
E-spor maç.
Devre.
Oğlum gayye bastı Allah'ım.
Ayıp be.
Öyle öyle.
B koştum.
Uzun bomba.
Attım. Yemedi.
Mid bekliyor.
Abi maviye ne alaka attın be sen?
Smoke kim attıysa tebrik ediyorum.
Helal Deniz abi yeter. Pardon basmış.
Kısa altmış yedi can.
Sol.
Oy.
Oha Enes oha. <laughs> Raporlasanıza bunu. <laughs>
Yakına. Ben altıma bir.
Kısa bence Xbox'ta da olabilir, dikkat edin. Vurdun oğlum vurdun.
Neyi zorlarız be.
Mitteki öldü oğlum. Esek çocuğu.
Ya belki tekrar geldiyse biri oraya.
Razorline.
Ha, Koray geçti tamam.
Gelmez ya. Maviye dikkat et. Bas. Aa, üç canın kaldı.
Aynen.
üç, yirmi, kırk sekiz canlarınız var.
Tam o anda vardı değil mi?
Bence bir yere deneyin. Kimsede can yok. Aha iki can, iki can vurun. Helal lan sana.
Kısa öldü.
Nerede?
B.
B boş, B dolu, B dolu, B dolu, B dolu, B dolu.
B last, B last. Aa, hallet.
<laughs> Bence bas denesin. üç canı var zaten. Tek atar o adamı.
Bir
Koray'ın zaten yirmi canı var oğlum.
Bomba kuruldu.
Çıktı bana ya, gelmiş.
kısa geliyor herhalde. Evet kısa geliyor.
Kısa dikkat. Helal.
Zula kazandı.
Artı yedisi güzel değil mi?
Bayağı.
Comeback Lotus.
Ya sabır.
Yarı yolda Deniz abinin ölümü. Ah be abi ya. Bu arada bir sol.
Lan bitti öldü lan bomba. Aa merak adam.
Adam City.
Adam merak etmiş.
Oğlum kafa gitmiyor mu bu silah?
Kanka senin mermiler nereye gidiyor ya?
Bomba kuruldu.
Ben de anlamadım ki düz sıkıyorum ya.
Oy.
Tek başınasın.
Tabii. Bir daha bir daha.
Oğlum benim silah mermileri nereye gidiyor lan?
Ah lan.
Dümdüz mermi gitmiyor anasını.
Kanka senin mermiler tabelaya geldi.
Mermilerim düz gitmiyor. Millet de shortlarda şey yazıyor. Oğlum senin mermilerin sekmiyor. İyi hile diyor. Bu ne bu nasıl hile ama?
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Ama saçma bu arada kanka.
Bir de az seksin diye şeyi de çıkardım.
Cross section neydi bir de?
Bombayı kur ve patlat.
yüzde beş hızlı ateşi de yok bende. Gene sekiyor.
Mid var.
Tam kafadan.
Ölmüyor var ya, mermi bile işlemiyor.
City'de otuz bir canı var herhalde.
İki kişi.
Herhalde.
B'ye.
City City L L L. Ya oğlum.
Abi kaç kaç. Kurun B'ye.
Bende mi sıkıntı var ya? R S bir alacağım ben de.
Site'da biri.
<laughs> R S birde düz tarayınca da iyi.
Biri site'de hala. Bu değildi değil mi Emre?
Deniz abi gel gel, beş canım var gel.
<laughs> Deniz abi yeni silah almış bak.
Bomba kuruldu.
Lan.
Helal olsun abi.
Deniz abi ne yap biliyor musun abi? Sadece yürüyerek koş yani. Bir, koşarak atış et adamlara.
Olur.
Hiç hiçbir şey yapma bak.
Üç kişi.
Koş abi.
Bir kişi kaldı.
Koş abi koş.
Bir de dikkat.
Yani sanki kısadan atlayıp tünel geçmiş bir ayı var.
Deniz abi desen çıkarmış ya.
Adam bomba çözüyor. Ninja defuse atıyor bize Deniz abi.
Tek başınasın.
Yeşilde.
Yeşilde.
Şuraya.
<laughs>
Bıçak deniyor bir de ya. Uzun nerede?
Tam kafadan.
Kıra ölü ölü side kaldı side. Oha side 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 lan vurun şu adam.
Elektrik kanka bir koşsanıza.
Sarı sarı la sarı la sarı. Şaka. Lan vurun şu.
Abi. Dışlarda.
Deniz abi.
Niye herkes bekliyor kanka?
Side'a at sol sol. Oo bu.
Uy. Emre. Bu gece bana gelmen gerekti.
<laughs> Oo, Deniz abi tek yedi, ben de tek yedim.
Tamam mı Emre?
Tamam kardeşim.
<laughs>
<laughs>
Double double.
Refleks pasım var abi, rahat ol.
Helal.
Kıza kesti fıçıdan.
Yakın yoktu ya.
Fıçı. Fıçı. Uzun fıçı.
Ben bu uzunu bayılttım.
Fıçı yok gibi. Site yazısı. Aa le le le.
Aa L'deymiş.
Adam kamuflaj olmuş.
Hemen içinde duruyor.
Koray vur onu Koray. Helal oğlum, at bombayı. Saldır şimdi. altmış canı var onun. Onda bombadan gitse altmış.
yetmişmiş.
altmış altmış onda bomba var. Hadi oğlum helal lan sana, gir. B boş.
Koray kapı tarafı olabilir. Canı bayağı alır.
Evet.
Hadi oğlum beş can. Aa helal.
C T.
City kaldı. Kapı.
Kaç candı?
Ay yetmiş dokuz helal oğlum sana.
Of.
Zula kazandı.
Ares.
Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. YouTube kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve like atıp Koray'a panik atmayı unutmayın.
Maçı kazandın.
Ares.
Görüşürüz.
<laughs>
Ben atıyorum hemen. Like hemen atıyorum.
Allah cezanı vermesin.
<laughs> Ee, iyi.
Ay ay.
Bir, oha bayağı aldım.